Global bilimdeki gelişmeleri takip eden ve ülkemizi modern tarım çağına hazırlayan 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, geleceğin yeni kuşak mühendislerini yetiştiriyor. Alanında dünyanın en iyileri arasında sayılan 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, öncelikle Karadeniz bölgesi olmak üzere ülke ve dünya geneline yönelik yüksek teknolojik araştırma ve uygulama istasyonlarında ziraat mühendisliğine dünya çapında bir değer katıyor. Ulaşım ve barınma sorunu olmayan 19 Mayıs Üniversitesi, Karadeniz bölgesinin en büyük şehri Samsun'da yeşil ve maviyle bütünleşen Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birinde öğrencilerine lisans ve lisansüstü eğitim imkanları sunuyor. Üniversitenin en köklü ve saygın fakültelerinden biri olan Ziraat Fakültesi, bilimsel ve sosyal faaliyetlerle zenginleşen, eğlenceli, donanımlı bir üniversite kariyerine başlamak için ideal bir tercih olarak öne çıkıyor.
19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi eğitim, öğretim, araştırma ve uygulama bakımından çok güçlü. Aldığım ziraat mühendisliği eğitimiyle geleceğe güvenle bakıyorum.
40 yılı aşkın geçmişi ve tecrübeli akademik ve idari kadrolarıyla alanında Türkiye'nin en güçlü fakültelerinden birisi olan 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde 43 profesör, 24 doçent, 17 yardımcı doçent ve 44 araştırma görevlisi eğitim ve araştırmalara rehberlik etmektedir. Fakülte bugüne kadar 5753 lisans, 371 yüksek lisans ve 108 doktora mezunuyla Türk tarımına büyük katkı sağlamıştır. Fakültede 1316 lisans, 475 yüksek lisans ve 125 doktora öğrencisi eğitimlerine devam etmektedir.
19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde tarımsal yapılar ve sulama, tarım makineleri ve teknolojileri mühendisliği, tarla bitkileri, zootekni, bitki koruma, toprak bilimi ve bitki besleme, tarım ekonomisi, bahçe bitkileri ve tarımsal biyoteknolojiden oluşan 9 bölümde tarımın her alanında güçlü eğitim ve araştırma çalışmaları yürütülmektedir.
Yaptığım araştırmalar sonucunda ziraat mühendisliği eğitimi için Türkiye'yi ve 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesini seçtim. Burada olmaktan çok memnunum.
3 blokta 24 modern derslikten oluşan fakülte binalarında yüksek teknolojiyle donatılmış 30 adet laboratuvarda her türlü toprak, su, bitki, hastalık ve zararlı biyoteknoloji analizleri eğitimiyle Ar-Ge çalışmaları yürütülmekte, uygulamalı ölçme ve haritalama eğitimi verilmektedir. Islah edilen ve yeni geliştirilen mavi yemiş, güz yemişi, turna yemişi, bodur meyveler, çeşitli organik sebzeler ve tarla bitkileri gibi ürün çeşitleriyle bölge ve ülke ekonomisine büyük katkı sunan 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, insansız hava araçları ve uydu sistemleriyle tarımda uzaktan algılama uygulamaları üzerine Türkiye'de öncü fakültedir. Bugüne kadar tamamlanan TÜBİTAK destekli, uluslararası ve OMÜ destekli yüzlerce projenin yanı sıra halen yürütülen birçok projeyle ülke tarımının gelişmesine katkı sağlanmaktadır. Öğrenci memnuniyetini ön planda tutan fakülte, teorik derslerin yanı sıra uygulama dersleri ve stajla nitelikli ziraat mühendisleri yetiştirmektedir. 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Kurupelit, Bafra ve Kayagüney bölgelerindeki farklı araziler üzerine kurulu uygulama ve araştırma merkezlerinde yüksek bilgi ve deneyime sahip ziraat mühendislerini teknolojinin son imkanlarını kullanarak gerçek çiftlik koşullarında yetiştirmektedir.
19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde okuyorum. Burada okuduğumda çok mutluyum. Bir de aldığım eğitimleri Moğolistan'a gittiğimde hayallerimi artık gerçekleştireceğime inanıyorum.
Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, sosyal imkanlarıyla da öğrencilere huzurlu ve güvenli bir ortamda eğitim, öğretim görme imkanı sağlamaktadır.
Tarım hem dünyada hem de Türkiye'de en önemli sektör. Tarımın geleceği de ziraat mühendisliğinde. 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde olmaktan çok mutluyum.
19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Anadolu'nun bereketli topraklarını modern ve teknolojik tarımla buluşturacak, Türkiye'yi geleceğin gıda yarışında öne taşıyacak genç ziraat mühendisleriyle ülkemizin 2023 vizyonuna güç katıyor. Doğru kararlar daima güçlü bir gelecek yaratır. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi. Sizin geleceğiniz, Türkiye'nin geleceği.